Bir yumurta meselesi var da onu çözeceğim.
Alo.
Alo, Taner Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, buyurun benim.
Ben sizi bir haber kanalından aramaktayım. Geçen hafta gittiğiniz markette bir koli yumurtayı yere düşürüp yarısından fazlasını kırmışsınız ve bunu görevlilere bildirmeden koliyi değiştirip sağlam yumurtaları alıp gitmişsiniz.
Allah Allah, yani bilerek kırmadım ki.
Yanlışlıkla kırıldığından eminiz ama bildirmeniz gerekiyordu. Çünkü bu görüntüler market sahibi tarafından WhatsApp ihbar hattımıza geldi.
E, Yani şimdi benden ne istiyorlar? Ben o yumurtaları çoktan omlet yapıp yedim yani.
Taner Bey, milyonlarca yürek, tek bir soru. Yumurtalarımızı neden kırdınız?
Peki ben de size bir soru sormak istiyorum Pınar Hanım.
Buyurun Taner Bey, dinliyoruz.
Yumurta mı tavuktan çıkar yoksa tavuk mu yumurtadan?
Nasıl yani? Yusuf sen misin?
Ya öyle kala kalırsın işte. Evet. Lalama.
Ya video